Aslında bazen çok şey söylemeye gerek yok. Bir görüntü her şeyi anlatıyor. Pamuk. Hani o patileri kesilmiş halde bulunan yavru köpek. Görüntüsüyle aklımıza ve vicdanımıza mıh gibi kazınan. Hani pamuğu tüfekle vurmuşlar, sonra da patilerini kesmişlerdi. O caniler bulundu, adliyeye sevk edildi. Peki sonra ne oldu? Adalet yerini buldu mu? Sizce?
Kızım, tatlım. Bu kadar da güzel bir hayvan olur mu ya?
Yasalarımıza göre bir sandalyenin ayağını kesmekle bir köpeğin ayağını kesmek arasında fark yok.
Çok yüksek. yüz seksen bir lira nedir? Çok komik yani. Bu çok
Cumhurbaşkanı Erdoğan artık yeter, bu yasa neyi bekliyor demiş. Hayvan hakları yasası için kurmaylarına talimat vermişti, hatırlayacaksınız.
Şerefsizliği yapan insanı tanımak istiyorum.
Vicdansızlar kediyi çuvala koymuş.
Adana'da hamile zavallı bir kedi karnındaki yavrularıyla bir pitbull'a parçalatılmış. Görüntüler Türkiye'yi ayağa kaldırmıştı.
Hiç üzülmediniz mi kedi ölürken?
Hamile kediyi pitbull'a parçalatan, doğmamış yavrularıyla birlikte öldürten o çocuklar yaptıkları vahşeti psikopatça savundular.
Daha doğrusu sadece adı barınak olan bir ölüm kampına götüreceğiz şimdi sizi. O barınaktaki zavallı köpekleri hayvansever bir kadının isyanı kurtardı.
Bakın arkadaşlar, bütün hayvanlar suyun içerisinde. Bakın hepsi zangır zangır titriyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın neyi bekliyor dediği hayvan haklarıyla ilgili kanun teklifine son şekli veriliyor. İçerisinde ağır cezaların da olduğu yasa tasarısı iki hafta içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulacak.
Bu Ramazan günü böyle bu şerefsiz araç sahibi bu Ramazan günü bu hayvancağızı araca bağlamış.
Hayvanların mal kapsamından çıkarılmasını, canlı olduklarının bilinciyle duygulu varlık olarak kabul edilmelerini istiyoruz. Bu hayvanlara karşı işlenen şiddetin esasında topluma karşı yapılan şiddetin ilk adımı olduğunu söylüyoruz.